Merabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir konu paylaşacağım. Konumuz söz ezberleme. Bu arada YouTube'da bu bir ilktir arkadaşlar. Sevgili dostlar, kimse bugüne kadar söz ezberleme diye bir video yapmadı. Bunu biz ilk yapıyoruz. Sağ olsunlar, sizler kıymetini biliyorsunuz bu değerli videolarımızın. Umarım yeni gelenler için de bilmeye devam edersin lütfen. Bunlar gerçekten çok önemli. Söz ezberleme videoları. Bu videolarda kendinizi bulursunuz. Bu videolarda motive olursunuz. Bu videolarda hayatı öğrenirsiniz. Düştüğünüz zaman sizi kaldıracak sözler aklınıza gelir. Birisi sizi hayıfladığı, kınadığı, hakir gördüğü, aşağıladığı zaman kendinize hayır bu öyle değil, bu tamamen onun nefsinden doğan bir şey olduğu için bana bu şekilde yaklaşıyor diye kendinizi mutlu edebilirsiniz. Kendinizi teselli edebilir, kendinizi ayağa kaldırabilirsiniz. Bir şeye inanmadığınız zaman inançla yaparsan olmazlar olur dersiniz ve inanarak yolunuza devam edersiniz. Bir hata yaptığınızda yoldan geri dönmek yerine kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir. Hayır geri dönmeyeceğim dersiniz. Bir şeyi çok zorladınız, olmuyor dersiniz. Yalnız Yavuz Sultan Selim'in sınırlarını bilmek istiyorsan sınırları zorlamalısın ile kendinizi daha kuvvetli bir şekilde ilerlemeye, entelektüel şekilde gelişmeye, kültürel gelişmeye daha çok önem verirsiniz, daha çok zorlamaya gayret gösterirsiniz. Bir yerde durdunuz, kaldınız. Saati seyretme, saat gibi yap, ilerlemeye devam et dersiniz, ilerlemeye devam edersiniz. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunlara lütfen fazlasıyla zaten önem veriyorsunuz. Sizi tenzih ederim. Yeni gelenler de lütfen önem vermeyenler de önem versin. Biz de zamanında önem vermiyorduk. <clears throat> Çok pardon. Sonradan bunun acısını çektik ve aslında bilmek, bilmemek, bilmek, bilmekten evladır dedik, iyidir dedik, bilelim dedik. Çünkü bilen bilmeyenden üstündür her zaman. Evet, üstün olmak istiyorsak bu hayatta, başarılı olmak istiyorsak o zaman bilmemiz gerekiyor. Videoyu sonuna kadar dinleyip bu tür sözlerimizi güzel bir şekilde ezberlememiz, alabildiğimizi yeterince almamız gerekiyor ve başka dostlarımıza da <clears throat> pardon <coughs> bu videoları ulaştırıp hem bize destek olmuş olursunuz hem de O arkadaşların da bu sözleri ezberlemesine, belki siz şu an dirisinizdir ama o arkadaşın sizin belki ihtiyacınız yoktur. Onun ihtiyacı olabilir. Eğer birbirinizi düşünüyorsanız, sevdikleriniz varsa, o insanları seviyorsanız onlara paylaşın ki onlar da sizin vesilenizle bir ayağa kalksın, bir dirilsin, kendine gelsin. Eğer çevrenizde varsa böyle başarısız olabileceğini düşündüğü, hayatta hiçbir şey başaramayacağını düşündüğünüz insanlar mutlaka bu videolarımızı önerin diyorum ve önermenizi rica ediyorum ve konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz dediğimiz gibi söz ezberleme. Hangi sözü ezberleyeceğiz? Bugün başarının bedelini bir dönem ödemeyenler, başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. Bu sözü ezberleyeceğiz. Sözün ağırlığını, ne kadar güzel olduğunu, bizi ne kadar ileri taşıyabileceğini sanırım farkındasınız. Detaylı bir şekilde anlatımda sağlamaya çalışacağım. Bir daha tekrarlayalım isterseniz. Zaten başlığa da yazacağım. Sevgili dostlar, başarının bedelini bir dönem ödemeyenler, başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. Yani bu ne demek arkadaşlar? Mesela çevremizde görüyoruz değil mi? Yüksek bir yaş seviyesine gelmişler insanlarımız. Yalnız hala çalışıyorlar, hala çalışıyorlar. Yani hani çalışmayı sevdiklerinden değil, ellerinde olmadıklarından çalışmayı sevenleri tenzih ediyoruz. Bu konu dışında tutuyoruz. Yalnız ellerinde maddi durumu, güçleri olmadıkları için mecburen çalışıyorlar. Bunun tamamen sebebi nedir arkadaşlar? Zamanında ya gerekli yerlerde gerekli atılımlar yapmadılar. Çalıştılar, okey. Yalnız gerekli atılımlar yapmadılar. Hani başarı getirecek alanlarda, kulvarlarda koşmadılar. Mesela diyelim ki bugün altın yükseliyor, kar getirecek. Dolar düşüyor, kar getirmeyecek. Siz dolara yatırım yapıyorsunuz. Bile bile lades diyorsunuz ve ne oluyor? Başarısız oluyorsunuz. Altına yatırım yapsanız yükselirsiniz, öyle değil mi? Bunu da bunun gibi düşünelim. Ve aynı şekilde insanlarımız da yanlış yerlere yatırım yapıyorlar. O yüzden 50-60 yaşına gelince de hala çalışmak zorunda kalıyorlar. Bakalım biz de o yaşlarımızı göreceğiz. Umarım çalışmak zorunda oluruz. Her daim çalışırız. Yalnız maddi yokluktan dolayı değil de gerçekten sevdiğimiz için, istediğimiz için çalışırız. Umarım insanlara faydalı olmak için çalışırız.
Umarım diyelim. Yalnız şunu bilmek gerekir. Biz bugün bir tane ağaç eksek, bir tane fidan eksek, yarın öbür gün kocaman bir ağaç olur. 10 sene sonra, 20 sene sonra altında gölgeleniriz. Öyle değil mi? Yalnız siz tutar da böyle sizi gölgelendirmeyecek bir ağaç ekerseniz gölgelenemezsiniz. Hangi ağacı ektiğimizin de önemi var. Az önce söylediğim gibi hangi yola gittiğimizin de önemi var. Yani ben bugün asgari ücrete tamah edip, tamam saygı duyuyorum, asgari ücret çalıştırılabilir. Yalnız şunu da belirtmek isterim. Asgari ücretle yetinip ben tamam bu bana yeterli deyip yerinde saymamak gerekir. Bu antiparantez ayrı bir video konusu. Yalnız bizim bu videodaki konumuz bize daha çok gelir, daha çok imkan getirecek işlerle meşgul olabilmek. Ve bu da ancak ve ancak araştırmalarla söz konusu olur. Başarıyı araştırıyor muyuz yeterince? Eğer biz başarıyı yeterince araştırırsak fazlasıyla bilgi sahibi olur ve o şekilde gerçek başarıya doğru gideriz. Maddi, manevi. Şimdi arkadaşlar ben size hazırlıklı geldim. Buraya kadar tamamsak umarım tamamızdır. İyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Tabii sizlerin takdiri benim için çok önemli. Şunu belirtmek isterim. Bugün hazırlıklı geldim arkadaşlar size. Defterime yazdım. O şekilde geldim. Bakalım biz gerçek başarıyı ne kadar istiyoruz, ne kadar arıyoruz? Burada yüzdeler var arkadaşlar. Şimdi Google'un bir kere her sene size ilgili arama listesi veriyor. Yani bir sene boyunca Türkiye ne aramış? 85 milyonluk nüfus ne aramış? Şimdi arkadaşlar geçen senenin verilerine ulaşabildik. Geçen senenin verilerine göre Türkiye'de en çok arama oranları, yani siz Google'a gitmişsiniz, yani siz tenzih ederim de Türkiye'deki insanlar Google'a gitmiş ve başarıyı sadece 18.900 defa aramışlar. Pardon, başarıyı toplamda 22.000 defa aramışlar. Bunun 18.900'ü, pardon 9.900'ü sadece başarı duası. 18.000 defa başarı kelimesi aranmış. Nasıl başarılı olabilirim diye 18.000 defa aranmış. Yalnız bunun 9.900'ü başarı duası. Yani işi Allah'a bırakma derdinde. Tabii ki başarı duası da olacak, dua da edeceğiz. Yalnız biz kendimiz de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Zaten Allah da öyle diyor. Allah Teala da öyle diyor. Siz diyor başarılı olmak istiyorsanız o zaman çaba göstermeniz gerekiyor. Yani bizim çaba göstermemiz gerekiyor.
Bu manada başarı duasından çok tabii ki başarı nasıl başarılı olur diye araştırma yapılması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Tabii duamız da edilir. Başta ve sonda olmak suretiyle. İstediğin zaman her dakika edilebilir. Ve en acısı da arkadaşlar en çok aranana gelelim. Aleyna Tilki 823 bin defa aranma yapılmış. Yani 85 milyonluk ülkeyiz. Gerçekçi olmak lazım. 823 bin defa Aleyna Tilki'yi arıyoruz. Ama gel gelelim başarıyı 18 bin defa arıyoruz. Nasıl başarılı olunabilir ile alakalı konuları. Bunun da sadece çok affedersiniz 9900'ü de başarı duası. Yani gerçek başarılı olmak nedir? O aranmıyor, iş Allah'a atılıyor. Yani durum <clears throat> gerçekten sizleri tenzih ediyorum. Ama durum gerçekten içler acısı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim sözümüze. Başarının bedelini bir dönem ödemeyenler başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. Şimdi bu sözümüzü ilk önce ezberlememiz gerekiyor ve şu vahim tabloyu görüp artık umarım daha dikkatli olmamız gerekiyor. Başarıyla alakalı gerçekten samimi olup başarıyı gerçekten istiyorsak başarıyı her daim aramamız gerekiyor, araştırmamız gerekiyor. Nasıl başarılı olabiliriz? Zaten bizim videolarımızda takip ederseniz fazlasıyla bilgiler alabilirsiniz. Yalnız kendiniz de bilhassa bu konuları araştırmanız gerekiyor. Bu sözümüzde nasıl ezberliyoruz arkadaşlar? Çoğumuz biliyordur, bilmeyen yoktur umarım. Yalnız bilmeyenler için tekrarlayalım. Elimize bir kalem alıyoruz. Kağıdımızı önümüze alıyoruz. Güzel bir şekilde yazıyoruz. Başarının bedelini bir dönem ödemeyenler, başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. Bunu ezberleyene kadar yazıyoruz arkadaşlar. Sesli bir şekilde de okuyoruz yazarken. Kulağımıza duyuyoruz, gözle görüyoruz. Sesli bir şekilde okuyoruz, yazıyoruz. 4 türlü öğrenme şekli ile sevgili dostlar bu şekilde de öğreniyoruz. Umarım video faydalı olmuştur sizlere. Amacımız sizlere faydalı olabilmek. Başka bir amacımız yok. Başarılı olmak istiyorsanız, başarılı kalmak istiyorsanız onun delisi olmanız gerekiyor. O başarının her daim arayıcısı, her daim tarayıcısı olmamız gerekiyor sevgili dostlar. Şimdilik video bu kadar. Eğer aklınıza takılan bizim söyleyemediğimiz bir sorularınız var ise yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Bugünlük video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başarıyla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.